Devamını siz getirin lütfen.
Evet. Şimdi Ankara'ya doğru geçeceğiz ama solistimiz Urfa'dan. <laughs> Mehmet Nazif Efendi.
Dağ Beyefendi
Evet. Bize ne söyleyecek? Suya gider allı gelin, has gelin. Topukların nokta nokta bas gelin diyecek.
türküsünü söyleyecek. E, Mehmet Bey'in e, memleketini siz söylediniz e, biz sormadan.
Evet.
O zaman bir mesleğini de biz soralım efendim. <laughs> Hoş geldiniz Gönül Dağı programına size tekrar.
Hoş bulduk. Bizleri konuk ettiğiniz için özellikle teşekkür ediyorum.
Eksik olmayın, baş tacısınız.
Ee, mesleğim sigortacılık. Ee, yaklaşık on beş yıldır e, sigortacılık mesleğiyle uğraşıyorum. Ee, türküler o kadar güzel ki, şimdi hocamızın söylediği gibi ben Urfalıyım, Şanlıurfalıyım ama bir anda Ankara'ya gidebiliyorum türküler vasıtasıyla. Hiçbir araca gerece, gerek kalmaksızın.
<laughs> Gerek kalmadan.
Bir anda Mardin'e, Adıyaman'a, Edirne'ye, evet o kadar güzel.
Anadolu'nun bütün yörelerine gidebiliyoruz türkülerin e, vasıtasıyla. E,
Ee, size tekrar teşekkür ediyorum. Sağ olun.
biz teşekkür ederiz. Mikrofon e, Mehmet Nazif Dağ Beyefendi de Ankara'ya gidecek. Buyurun hocam.
Suya gider allı gelin, has gelin, has gelin. Suya gider allı gelin, has gelin, has gelin. Topukların nokta nokta bas gelin, bas gelin, bas gelin aman. Topukların nokta nokta bas gelin, bas gelin, bas gelin aman. Bu güzellik sade sana has gelin, has gelin. Bu güzellik sade sana has gelin, has gelin. Bilmiyor mu benim sana yandım, yandım, yandım ama. Ellerin köyünde Kaldım, kaldım, kaldım ama bilmiyor mu benim sana yandım, yandım, yandım ama ellerin köyünde garip kaldım, kaldım, kaldım ama. Suya gider su testisi doldurur, doldurur. Suya gider su testisi doldurur, doldurur. Eve gelir gül benzini soldurur, soldurur, soldurur ama. Eve gelir gül benzini soldurur, soldurur, soldurur ama. Bu güzellik iflah etmez, öldürür, öldürür. Bu güzellik iflah etmez, öldürür, öldürür. Bilmiyor mu benim sana yandım, yandım, yandım ama. Ellerin köyünde garip kaldım, kaldım, kaldım ama. Bilmiyor mu benim sana yandım, yandım, yandım ama. Ellerin köyünde garip kaldım, Kaldım, kaldım aman.
Yüreğinize sağlık. Sevgili
Ağzına sağlık.
Ağzınıza sağlık, çok güzeldi.
Teşekkürler.
Mehmet Bey, Nazif Bey bizi yani zaten Urfa'nın Urfalı'nın sesi de böyle olur diyelim. Ne diyelim, hiçbir şey diyemeyelim üstüne.
Vay.
Yüreğinize sağlık, gönlünüze sağlık. Yani çok güzel oldu, çok da keyifli oldu. Değerli Gönül Dağı Orkestrası'ndaki saz arkadaşlarımıza da hemen Levent Hocam, Anıl yanında, Alperen yanında. Bugün ev sahibi oldukları için e, Can ve Nida hemen arka kanattalar.
Biraz kenarda, arkada kaldılar.
Sizin de elinize sağlık, yüreğinize sağlık sevgili arkadaşlar.
<laughs>